Evet, yepyeni bir video, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle aşamalı on numara maçlar geçiyor. Dedim ki hemen çekmeliyim, kayda almalıyım böyle. İlk tur bitti, ikinci tur bitti, kaybettik ikinci turu. Çünkü bizim Draco orospu çocuğunda hiper bile yok yani, öyle söyleyeyim, anlayın siz. O yüzden kaybediyoruz. Zaten gördüğünüz gibi profiline yok kız gücü bilmem ne feminiz, feminem şeyler koymuş. Orospu evladı bana sıkıyor bir de, sanki ben bir şey yapmışım gibi. Ee, kendisi dra-, hipersiz bir Draco seçti. Bir de ikinci seçimden yani. Ya bir dur be amına koyayım. Rakip belki daha kötü şeyler seçecek. Sakin ol ya. Neyse, kendi, o kötü seçimlerimi, kötü seçimi kendi yapmak istedi. Rakibe bırakmadı kötü seçim işini. O yüzden şu an bu zulmü biz yaşıyoruz. Bunu da göstermek istedim. Tamam güzel, en azından Draco iyi yerde spamlı oldu. Şimdi Cordelius sağda büyük ihtimal bizim şurada. Tamam, o öldü. Cordelius burada bir yerde olması lazım ama nerede? Yok sanırım. Yani burada işte orospu evladı. Nasıl, nasıl sinsi orospu çocuğu ama. Neyse, ultiyi kastım. En azından bu sefer erkenden kastım. Bak o kadar geç değil. Çünkü bir önceki yer bayağı geciktirmiştim ultiyi kasma işinde. Çünkü alışık değilim karaktere. Normal olarak da tam ultiyi kurar kurmaz öldük. Olmadı o da. Hadi Draco yaparsın bir şeyler. Aksesuarını kullandı. Ölecek büyük ihtimal şu an ama. Bir saniye. Tamam. Tamam aslında bunu öldürmeyip korkuda iti öldürmeyeceksin, korkutacaksın. Buna da bunu yapacağız. Şurada takılalım. Bak tak tak ama öl amına koyayım. Yuh be, bu kadar yakından otospan basınca da ölsünler amına bu. Ya bu karakteri oynamak bu kadar zor olmasın, anladınız mı? Grey yani. Tipe bak. Tamam tam ince yere de tutturamadık. Neden? Çünkü oyunu iki gündür oynamıyorum ben bu arada. Onu da söyleyeyim. Öldüm. Oyunu iki gündür oynamıyorum. Hiç girme fırsatım olmuyor. Yani giriyorum ama oynamıyorum, öyle söyleyeyim. Dümenden tamam iyi doğduk yani, bir şey değil mi? Çok iyi doğduk. Da Amber da iyi. Sikeceğiz şöyle. Gel buraya. Tamam öldü. Oo nasıl öldürdüm lan? Hasar nasıl yetti? Demek ki şey kalkan kalkan diyorum. Hasar eşyamız sayesinde böyle oldu. Güzel. Bu arada arkadaşlar videoya bir like atarsanız sevinirim. Video biraz gecikti çünkü müsait değildim. Evde şu an müsait değil. O yüzden çok sesimi yükseltmemeye çalışıyorum. Bir şey değil mi? İkinci hiper, ikinci ultiyi nasıl doldurdu ama kazandık ya. Buradan her türlü yani biz de. Bekliyorum bizimkilerin gelmesini. Güzel bir anda geldik ama amına koyayım. Ne biçim böyle e, bir sabah ansızın kardeşim. Pardon, bir gece ansızın dedim evet. Bir gece ansızın geldik biz de, güzel. Fena değil, kazandık. Şu salak orospu çocuğuna bir like atalım şöyle. Mükemmel. Hasarı benden az o. Görüyorsunuz değil mi? Hasarı benden az ama. Neyse doksan beş verdi. Bu videoda en az bir efsane üç olursam on numara beş yıldız olar. E, hype puanı kullanmadıysanız da arkadaşlar hype atarsanız sevinirim. Yakında da on bin abone olacağız zaten. E, on bin abone de güzel çekilişler yaparız. Abone olursanız da sevinirim. Evet bakalım. Şimdi e, şeyin bitmesine aşamalı e, ne diyeyim, o master süresini bit ben konuşamıyorum orada. Telaffuzlarımda bayağı büyük sıkıntı var şu aralar. E, her neyse. Sezonun bitmesine yedi gün falan var. yedi gün on yedi saat yani aşamalı sezonun. E, bitene kadar master yapar mıyız? Bence yaparız. Neden? Çünkü biliyorsunuz biz son e, son günlerin adamıyız yani. Son günde bir anda çat çıktık, master yaptık falan. Bizim işimiz bunlar yani. Artık o ibnelikle baş etmeyi öğrendiğimiz için kolay kolay son gün yapabiliriz diye umuyorum ama son güne kalmayabilir. Yani Meşguliyet durumuma göre değerlendiriyorum durumu. Son güne kalmayabilir. Ben e, şeyi de söyleyeyim, ehliyete kayıt oldum. O yüzden cuma günü derslerim başlayacak. Bakalım, o yüzden videolar da aksamaz aslında. Aksamaz ya, niye aksasın ama. Ehliyet sınavı yani üç saatlik bir ders sonuçta, o kadar şey olmaz bence. Neyse bakalım, ilk seçim Antep'teymiş. Antep yedi yedi yedi. Bu adam ne alır? Aslında Lili değil, Kit mit alsa fena olmaz. Kit alsın ya. Aynen, ben önerdim. E, Kit'i ben oynamak istiyorum ama şimdi Kit oynayasım geliyor şu an. İbneliğim tuttu. Onun dışında bakıyorum. Bu adamda ne var abi? Bu adam niye var mesela bu adamda? Bunu aldı. Amına koyayım, git Kenji Menji al var değil mi? Neyse. Vay be, Kenji'yi de önerdiğimiz günlere kaldık. İnanılmaz. Şimdi Kenji adam aldı bu arada. Kötü oldu aslında, kötü de olmadı. Kenji'yi antileriz ya. Ne anti, neyle antileyebiliriz onu düşünüyorum şu an. Aslında Shelly patlar mı lan? Yok, ne Shelly'si ama. Tara falan. Oo, bir şey diyeceğim. Rakip diyor ki gel beni bul. Bulmamız lazım bence. Veya başka bir şeyler mi yapsak, ne yapsak, ama bence bul şu an fena ya. Bul on numara bence. Ama bul alalım ya arkadaşlar. Bul iyi, bul aldım yani. Çünkü iki tane rakipte yakın menzil var. Bizde de bul olması lazım mecbur. Fena değil şöyle, tamam. Eşyamız her şeyimiz okey, yerli yerince. Tamam, kazıyı da alırız bence ya. Kenji menji hallederiz onları yani. Şu kitle değişsek aslında ben oynasam. Bu adamın ne bu böyle? Yıldız güce bak. Sıfır bilinç ya, sıfır bilinçli adam kit oynamaya çalışıyor. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. Soldan gidelim biz. Solda doğmuşuz. Çok iyi zaten. Yerimiz de güzel. Bakalım bizim adamlarda hiç master yok da yani. Kombomuz daha iyi diyebilirim ya şu an. Yani bana öyle geliyor komp. Umarım daha iyiyizdir yani. Bence daha iyi ama tabii oyunculuk da çok önemli. yüzde elli komp, yüzde elli oyunculuk diyelim. bir iki üç no döşemeci derken adam kardeşim olmuyor böyle. Tamam, zınk ağzına. Ya ölmem önemli değil açıkçası, onu söyleyeyim ben. Çok güzel. Aha lan, bir tane vursaydım olurdu. Ultiyi kastım, ona bakarım. Kitle zaten hiper kasacak maç boyu. Yani tüm elmaslar rakipte olsa bile önemli değil arkadaşlar. Bir anda comeback atabiliriz yani. Rahat olsun içiniz. Şu gidiyorum. Tamam. Mesela şöyle daldım. bir iki üç. Tamam, ultiyi yine kastım. Hatta hiperi de kastım. Ya bu ölüşler önemli değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Soldan yine gidelim. Kit atladı birini ama. Yo, bizim adam atlamış. Oo, oo. Ne oluyor ya? Abi tam ölelim de bu kadar da değil. Çok şey ölüm bu. Kötü bir ölüm yani. Bu ölüm şekli hoş değil. Ne yapıyorsun? Nereye geliyorsun? Bu niye benimle geliyor oğlum? Ben burada şeyi bekledim. Kenji ultisini atsın da onu bir gafil alayım. Efendim?
Balkona koydum da.
Tamam, siz için ben geleceğim aynen. Ben gelirim. Video çekiyorum. Dümenden baskın. Biz şu, şurada duralım. Bu arada maç bitiyor lan. Rakip alıyor bizi. Tamam. Ah lan oğlum, onu da oradan alsaydık var ya on numara beş yıldız olurdu aslında ama alamadık, beceremedik onu. Soldan gidelim. Soldan devam. Şöyle. Rakip alacak bu arada bizi ya. Gerçi çek şunu. Oho, ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kaçıyoruz ya. O değil de fena maç geçti lan. E, konuşamadım biraz çünkü fokuslandım ama yani iyi de fokuslanmışız yani. Ha, baksana ama. Gel bura mesela. Tak zınk baba ezer. Babayla kolay alışırlar kardeşim. Çok güzel. İyi kazandık. Bak dediğim buydu. Son ana kadar zaten hani bir şekilde ölüyoruz mecburen. Hiper hiper kasmamız gerekiyor ama hiper kasınca da rahat geçiyor maçlar görmüş olduğunuz gibi. Ya rahat aldık sonunda. Çünkü bizim kompüstünümüz daha çok. Rakip bize gelip öldüremez öyle söyleyeyim. Biz daldık mı içinden da geçeriz, dağıtırız yani. Her neyse güzel. Soldan gidelim. Bu arada bizim adamların kupası da çok iyi değil lan. Karakterlerin kupası yani. Orada rütbeler artık gözüküyor ya bir şekilde. Onlar da çok iyi değil aslında. Tam bu adam bura geliyor ama. Gel orospu çocuğu gel gel. Amına kodum gel. Ne oldu amına evladım? Öl, öl, ölmedi lan. Adamın ultisi bana değdiği için can aldı herhalde. Evet. Yoksa başka niye ölmesin orada? Hani Supercell tarafından korunmuş olamayacağına göre belki de öyledir, bil-, bilmiyorum. Kit üstümüze atladı madem, dalalım bizden. Ha, mecbur dalacağız yani. Gel gel amına koyayım gel. Tüm rakibi sikiyorum. Çok oğlum aslında ne kadar kolaymış lan. Bunu zaten arkadaşlar oynanması çok kolay bir karakter olmuş. Yani şeyden sonra bu ama ölmeyeydik be. Neyse şu hiperden sonra yani hiper diyorum pardon, şu aksesuar değişikliğinden sonra oynaması çok çerez bir karakter oldu bu. Mesela daldım şöyle zınk amına. O da kaçmasaydı olurdu ama neyse. Birazcık boşa kullanmış gibi olduk ya. Kit atlar mı şeye? Kazi atlasa ben Kazi'yi alırım aslında ama. Kazi ak- aksesuar bastı şu an. Evet orada. Tamam. Gel buraya. Mesela. Zınk zınk güzel. Ama yani Kaze gene topladı hepsini. Vay orospu. Ama bir şey diyeyim mi? Kit'te şu an hiper var. Yaparsa kit yapar. Yaparsa kit yapar. Önceki elde kit yapmıştı. Bakalım adama kötü oynuyor dedik falan. Ya kötü oynuyor demedik. Profili bok gibi dedik ama adam yapıyor mu yapıyor, ona bakarız biz derken evet amımız götümüz dağıldı bizim. Bir saniye, çok hatalı bir dalış bence. Kit de boşa daldı ya. Kit biraz saçma daldı. Allah'ım amına koyayım. Tuttursaydım var ya on numara olurdu aslında ama.
Bu el domaldık ya arkadaşlar. Bu el yapacak bir şeyimiz yok yani. Bu el lose gibi, bakalım üç saniyede yok. Hiçbir şey değişmez. Devran da dönmez. Ulan be aslında var ya benim işte biraz canım olsaydı orada ikisini de dondurup öldürebilirdim de. Başaramadık abi, ne yapalım, bu sefer böyle oldu yani. Diğer tura kalsın her şey, yapacak bir şey yok. Ee, rakip bu arada bizi yeniyor sanki. Hani komp üstünlüğünden midir, oyunculuk üstünlüğünden midir? Gene şey üstünden ne ya, aynen. Ortada çünkü bizde Buster var. Baksana üç yakın ya ne anlatıyorsun? Heh, tamam oraya git diyormuş. Ben de bir an bana sıkıyor zannettim. E, ortada Buster'a karşı Jeyong oynuyor baksana amına. Kit bu arada zeki mi yoksa? Gel buraya. Gel gel amına koydum senin, gel. Çok güzel. Şuna da bir tane dokundurduğum anda çok güzel. Yükleri aslında kit almazsa iyi mi bilmiyorum ama. Kit alıyor. Ortaya mı sola gidiyorum bakalım. Solda kim var acaba? Solda Kenji olsa iyi olur. Kenji'yi yiyoruz yani çıtır çıtır. Kaze de olabilir. Kaze derken Kaze oradaymış. Kit bu arada orada çok fena saklanıyor. Fena pusuda yani. Şöyle kaçmak için ulti attım ya arkadaşlar. Kaçmam lazımdı. Git git orospu. Kit öldü. Ananı avradını. Kit öldü ya. Kit'in ölmesi hani ölmemesi gereken karakter öldü, öyle söyleyeyim. Tamam. Oo, o da öldürdü. Abi ne işe yarıyorsunuz ya? Buraya geri gel. Buraya gelmedi. Buraya gelse var ya alırdım da vay amına koyayım. Kaderde böyle bir şey gelmiyor işte bazen. O işte beni tam keşfetti yani, olmadı. İkisinin iperi de yok değil mi şu an? Hiçbir şey yok kitte yani. Tamam. Ama kardeş yükler geliverseydi amına koyayım iki saniyelik ya. Gördünüz değil mi amına koyayım? Bir, öldürdüm, bir saat bekledim, yükler anca geldi ya. Her neyse. Öldük mü? Tamam ölmedik. üç bin hasar yiyeceğiz. Hatta dört yo üç bin yedik, güzel. O hasar eşyası devreye girer zannettim. Girmedi. Tamam. Hadi paşacığım evinize ya. O derken bir saniye lan. Nasıl oluyor iş abi işte. Tamam. Ulan ben de maç bitti zannettim. Meğer burada şuradan alayım da arkadaşlar garanti olsun. Hatta şuradan bir yıldız da alayım ben. Elmas pardon, ne yıldızı. İyice kayıyor tabi terimler merimler. Fatih Terim kardeşim sonuçta. Ne alaka amına koyayım. Ne anlatıyoruz mesela diyeceğim de her neyse. Soldan gitsek mi yoksa soldan Kaze gelir mi? Soldan şurada pustuğumuz anda bence bizi bulamazlar. Ya beni bulamazlar. Zaten üç yıldızı toplayamazlar. Hatta iki yıldızı diyelim. Derken topluyorlar. Tamam. Bir güzel. Soktum çıkardım emojimizi şöyle atalım. Mükemmel bir maç geçti. Bence bir şey diyeyim mi? Maç fena değil ama bakalım yıldız oyuncu falan kim? Kim lan yıldız oyuncu? Benmişim hep. Ben de diyorum kim acaba? Zaten bizden başka da biri olamazdı. Efsane üç olduk. Yeniden artı yüz otuz verdi baya. Rakip acaba efsane üç falan mı yoksa bizim yanımızda mı gizemli bir var acaba? Yani bizim yanımızda varmış. Ya belliydi. Kit'in zaten isminden dolayı çok yüksek bir ligde olamayacağı belliydi vatandaşın. Her neyse bakalım. Son maçımıza girelim şöyle üç dört bul artık. Buluyor musun?
Ya bul abicim ama yani benim ligimde adam yok. Gerçi yok lan, doğru, az önce hani elma gizemli üç adam attı. Demek ki adam yok derken master attı bu sefer de. Umuyorum ki iki master da benim, yani bilmiyorum, belki herkes master, bir ben master değilim ama umuyorum ki tüm masterlar benim yanımdadır. E çünkü daha yüksek bir oyun bilinciyle oynadığında elemanlar kolayca kazanıyorsun. Onun dışında ne banlasak burada diye düşünüyorum. Kit'i yine banlayabiliriz ilk seçim. Hani rakip gerçi kit alsınlar ya. Kit çok iyi değil burada. Cin banlayalım. Bir şey değil mi? Cin bence güçlü. O yüzden Cin'i banlayalım. Hemen banladım şöyle. Bakalım rakip ne banlamış. Bizim adam Mina banlamış da. Bakalım rakibe Kenji falan alakası anlayamadım alakasını ama. Ben de alabiliriz belki veya Byron lan. Byron açık. Veya Oli de açıkmış. Byron da rakip aldı vay amına. Tam Oli'yi biz bayağı Oli diyorum ya. Mandy'yi biz alalım. Nerede Mandy? Mandy'yi bence almalıyız çünkü menzil açısından bir öne geçirecek bizi bir şey lazım. Mandy alırsak bence bayağı öne geçeriz. Evet, Mandy aldım. Parlaklığı da kısayım. Gözlerim iyice kör, körelmeye başladı. Parlıyor yani ekran artık böyle. altmış yaşındaki adam gibi böyle telefonu full parlaklık kullanmayalım kardeşim. Adam mister P mi alacak bizim? mister P al, tamam. Rakip Mortis alacak ya. İzle. Ya Mortis ya e, Kit ya da Lily alır şu an. Gerçi Lily yok, Lily de banlamamış, evet. Ya Mortis ya Kit ya Lily, izleyin arkadaşlar. Bu ikisini evet Lily aldılar vay aman. Bizim adam da o zaman Ke Oli mi diyecek? Oli niye sen üç seviye be biraderim ya? Niye abi bu karakterlere bak bak. Bakalım. Evet, Oli'si üç seviye. Bu çocuğun melodisi on bir seviye falan. Dogo on bir seviye. Artı on bir. Ya Oli'yi bir fulle amına koyayım ya. Meta'ya girdi bu karakter. Şunu fulle ya. Sıçtık mesela. Ne olabilir acaba? Maple aslında, aslında Maple alsa var ya fena olmayabilir de. Kit aldı vay amına. Değiş abi. Ben oynayayım. Her türlü daha iyi oynarım senden eminim yani. Tamam, güzel. En azından ya bilmiyorum şimdi aslında her karakteri iyi oynamak önemli de adam Mandy'yi belki bok gibi oynayacak şu an, menzili yok falan bilmiyorum yani. Adam belki nişancılık eğim bok gibi ama yapacak bir şey yok. Güvenmek durumunda kaldık mecburen artık. Burada güveneceksin. Burada denize düşen sarılır yılana. Evet. Şimdi bakalım rakibinde hmm. Bizim yanımızdaki adamların profili yok. Büyük ihtimal master rakip de olabilir ya. Bu ikisi de efsanevi. Net. Şu basalım gidelim şöyle bir. Güzel, iyi yırttık ha. bir, iki, üç. Şöyle amına koyayım ama ya. Ben ne öldüm oğlum o kadar, Byron'a bak ya. Byron piçinin destekleri sağ olsun öldüm. Burada takılacağız ultimiz dolana kadar yani yapacak başka bir şeyimiz yok. Bu adam da burada olabilir mi ya? Gerçi doğru lan, adam Lily'ydi değil mi? Aa öldüm, dört bin vuruyor. Yuh orospu çocuğu. O da ölüyor zaten. Bunu ölen ölen amına. Tamam, burada ultimiz, aksesuarımız geldi. Aksesuara basıp bir şey yapabiliriz belki. Veya Lily'ye doğru gidebiliriz. Şöyle. Ama kardeşim bu Byron nereden vuruyor ya? Dojloz da vuruyor amına koyayım adam. Oo mükemmel ulti Byron'dan gerçekten. Çok iyi. Helal.
Tamam, burada şu an durabiliriz aslında. Hiçbir şey yapmadan durmamız bile yeterli bence. Rakibi korkutmak için yetiyor. Vay orospu çocuğu ya. Abi bu kadar olmaz ya Byron. Oğlum Byron çok iyi mi nişancı, ben mi yakın duruyorum yoksa ben mi anlayamadığım şeyler dönüyor bu oyunda? Gel bura. Tamam. Onu aldı bence. Güzel. Baksana Byron mermileri kafa atıyor. Bir de kör abi, yeter ya. Çok kıstık yani, kör olacağız. Bence de hiper ulti almış. Güzel. Sağdan gidelim. Hatta şuraya basalım. Şöyle şuraya gidelim. Çok iyi. O ne orospu çocuğu. O nasıl bir ulti kullanım ya. Senin ben götünü sikeyim. Ha bu adam böyle ulti kullanmamalı ya. Olamaz ya. Abi adamı atlamak istemedim ya ben. Mecbur atladık ama yani o kadar onu adam atlamış. Yani üstüne atlayıp iki vuruşla keserdik onu yine. Ama adam atladık. Kit'in hiper niye kendi kendine dolmuyor? Buna mesela hani üzülürüm. Amına koyayım ama ya. Abi neymiş bu ya? Ben her mermi yiyorum böyle kit olunca. Neyse bakalım. İki vuruş hiperim gelmesi lazım. Bastım gidiyorum. Bismillah. Şöyle atladım. Tamam. Lan hiper kullan. Maç bitti amına koyayım ki. Maç bitmiş ki oğlum. Bu ne ya? Burada hatalı seçim ya. Bence Kit Kit iyi değil. Onu söyleyeyim. Kit iyi bir karakter değil bence. Hele şu rakibe göre. Lily banlanmalıydı bir kere zaten. Biliyorum her zaman banlardım. Bu sefer banlamayacağım tuttu. İşte onunla da rakip aldı zaten. Görüyorsunuz ne kadar no skill bir karakter. Onun dışında mister P de bence saçmaydı. Yani ben çok iyi oynamıyorum tamam şu an ama mister P de bence acayip saçmaydı. Çünkü mister P ne orospu çocuğu yani, anladın mı? bir, iki, üç. Gel bura. Güzel. Ben ölüyor muyum? Tamam. Birinin üstündeyken ölmüyorum en azından, o iyi. Öleceğim lan yalnız. Ölmedi. Niye peşini kovalamıyor? Heh tamam güzel. Bir an bizim mister P saldı gidiyor zannettim de. Çıkalım şunun üstünden, güzel. Takılalım burada. Byron'a dikkat edelim her zamanki gibi. Şöyle de şuraya gidebiliriz aslında şu an. Güzel. Tamam. bir iki yat aşağı yalat aşağı. Çok iyi. Bu hitamlar ne olmuş bizim? Yat aşağı yat aşağı. O neydi mesela ama? Lan. Orospu çocuğu şeye bak. Ölüyorduk amına koyayım. mister P'nin çüksüzü bizi öldürüyordu. O dört bin bizim yanımıza gel. Ya orospu çocuğu. Boş yapma. Eşek eşeği dojladım. Biliyordum zaten böyle dojlayacağımı. Amına koyayım ama ya. Ha böyle olunca da insanın canı sıkılıyor ama. Tamam zaten ölüyormuşuz her türlü. Onu öldüremedi. Nasıl öldüremedi? Ne anlatıyor bu ya? Bu, bunu sikeceğim ha ben bunu amına koyayım. Tamam iyi oynayamıyorum da bilmiyorum. Tamam biraz o zaman kendimizi toparlamaya çalışalım. Orospu çocukluğu ama aman sikerim yeter. Bir kere sıkıyorsun anlıyoruz biz zaten. Mesaj aldık merak etme kardeşim, sakin ol. Şimdi şu aksara basacağım. Lily de buraya gelecek büyük ihtimal. Gelir gelmez gelmedi. Ulti atacağım gelir gelmez diyecektim de gelmedi zaten. on beş saniye bekleyelim. Gerçi beklemesek de olur da. Bekleyelim ya, şurada takılalım az bir şey. Yıldızı yüksek biri çıkarsa direkt atlarız yani üstüne. Bak Byron'a bak amına. Hadi. Yok bok gibi kullan. Adam tutturamıyor be. Hani bir tane de mi tutturamıyor? Yok o da onu da tutturamıyor yani adam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu adamın kusuru da böyle. Bu adam da engelli doğmuş. Yapacak bir şey yok.
Tamam, Byron'ı atladım. Kötü oldu. Zaten buradan çevrileceği falan yok. O yüzden yapacak bir şey yok. Hiperimi bir kere bile kullanamadım. Ona çok üzülüyorum açıkçası. Hiper kullansam belki alırdık. Ben mutluyum. Ben master atacağım. Sen hiçbir zaman master atamayacaksın. Evet, ben master atarım er geç ama sen asla atamayacaksın. Onu söyleyeyim ben bir kere. O yüzden benim içim rahat kardeşim. Hemen şöyle iki bir, bir bir. Mükemmel abi. Sanki maç skoru amına koyayım. Devam edelim. Eksi yüz on ikimizi de yedik gayet hoş bir şekilde. Evet, güzel. Verdiğini geri al. Bir de bu master'mış. Tamam, bu okey zaten. Bu fena oynamadı da. Bu da Master ikiymiş. İnanılmaz. Rakiplere bakalım. Yani bu Byron mesela nasıl böyle oynadı? Hile falan mı kullanıyor? Neyse arkadaşlar. E, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize yakın, hoşçakalın. Şurada ne var? Alalım hemen. Bakalım burası. altmış bin üç yüz. Burası da bir on on beş yıl içinde yüz bin falan yaparız. Kendinize yakın, hoşçakalın. Allah'a emanet olunuz. Bay bay.